Şehit Kemal Aslan İlkokulu'nda İl Milli Eğitim Müdürü Berat Şahin'in katılımıyla aşure etkinliği düzenlendi. Okullarda her yıl geleneksel olarak kutlanan Yerli Malı Haftası programı kapsamında Şehit Kemal Aslan İlköğretim Okulu'nda aşure etkinliği düzenlendi. Etkinliğe İl Milli Eğitim Müdürü Berat Şahin, Şehit Kemal Aslan'ın babası Mehmet Aslan, Şehit Sefer Alan'ın babası Hasan Alan, STK temsilcileri, öğretmenler, öğrenciler katıldı. İl Milli Eğitim Müdürü Berat Şahin, şehit babaları Mehmet Aslan ve Hasan Alan'ın katkılarıyla hazırlanan aşureler daha sonra öğrencilere ve mahalle sakinlerine dağıtıldı.
Bak çok sıcak.
O soğukla değiştiririz.
Evet. Şöyle sen de bunu al. Evet.
Programda konuşan Milli Eğitim Müdürü Berat Şahin, programa destek veren herkese teşekkür ederek Yerli Malı Haftası kapsamında etkinlik ve programlara devam edeceklerini kaydetti.
Türk malının kaynağı vatan, emeği ise millettir. Bugün yerli malı haftasının başlangıcını yapıyoruz. Okulumuzun düzenlediği, öğretmenimizin ön ayak olduğu ve müdürümüzün desteklediği bu projede aşure etkinliğinde özellikle ülkemizde yetiştirilen ürünlerin kullanıldığı aşuremiz yapıldı. Hem öğrencilerimize hem mahallemize dağıtılıyor. Bu haftada ülkemizde öğrencilerimize, vatandaşlarımıza tutum, yatırım, israfı önleme gibi etkinliklerimiz ve çalışmalarımız olacak.
Şehit Kemal Aslan İlköğretim Okulu Müdürü Hüseyin Aydın da aşurenin kültürel ve toplumsal önemine değinerek etkinliğe katılan davetlilere teşekkür etti.
Bugün Yerli Malı Haftası kapsamında okulumuzda aşure pişirme ve dağıtma etkinliği düzenledik. Malumunuz olduğu üzere aşure öncelikle bizim milli kültürümüzde, ahilik kültürümüzde olan bir yiyecek ve aşurenin içerisindeki 15-20 çeşit katkı, 20 çeşit zahire, bakliyat bizim öz kültürümüzü yansıtan en yerli ürünlerimizin başında gelen ürünlerdir. Biz de bu kültürümüzü yaşatmak ve devam ettirmek üzere okulumuzun bahçesinde kazanları kurarak odun ateşinde aşure yapıp hem öğrencilerimize hem gelen misafirlerimize ikram ettik.